Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle eş anlamlı kelimeler oyunu oynayacağız. Nasıl oynayacağımızı şöyle göstereyim. İki grubumuz var yine her zamanki gibi ve yine Well of Names'ten bir çark yaptık ve gelecek olan kelimenin eş anlamlısını şöyle şuradaki legolardan ilk önce alan arkadaşımız o turun galibi olacak ve tabii nasıl olacak? Herkes grupla oynayacak arkadaşlar. Evet, Ahmet ve Ahmet Eyüp dikkatlice baksınlar. Evet. Ak. Beyaz. Evet, Ahmet kazandı. Ahmet Eyüp kazandı. Ahmet Eyüp geçiyorsun, grubuna bırakıyorsun o beyazı. Ahmet Eyüp kazandı, kendi grubuna bıraktı. Şimdi sırada Elif Beril ve Dilruba var. Kızım çarkı çevir bakalım. Evet, geliyor, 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 geliyor. Ve arkadaşlar, evet. Hikaye. Bakalım hikaye gelin. Bir bakalım. Öykü, evet. Puanını alıyorsun. Grubunun masasına bırakıyorsun. Şimdi Melik ve Musab yarışıyor arkadaşlar. Evet. Başla kızım. Evet, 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 evet. Evet sayın arkadaşlar. Konut. Evet, ev. Melik kurtardı. Grubumuza bir tane daha oyuncak aldık. Remove yaparsanız tekrardan görme ihtimaliniz yok oluyor. O güzel oluyor. Evet, şimdi kalp. Evet, kalp kelimesi. Evet, Zeynep daha hızlı davrandı ve grubuna aldı. Sıra yine Ahmet ve Ahmet Eyüp'e geldi. Haydi bakalım çarkı çevrilsin. Ve şimdi evet. Yanıt. Yanıt kelimesinin eş anlamlısı ne olabilir acaba? Lütfen herkes sırasına geçsin. Cevap kelimesiyle Ahmet Eyüp yine aldı. Ahmet yine kaldı. Şimdi tekrardan çeviriyoruz çarkı. Evet. Elif Beril ve Dilruba dikkatlice bakıyorlar. Ve talebe. Evet, bu değil, anı değil. Talebe kelimesi çok iyi bilmemiz gereken bir şey. Hayır. Aa, siz bir talebesiniz. Evet, öğrenci. Evet. Güzel. Gruba bir oyuncak daha kazandırdık. Peki şimdi başlayalım bakalım. Tekrardan başla bakalım. Evet.
Doktor. Doctor. Evet, hızlı değil ama hekim. Evet. Bu gruba bir tane daha kazandırdık arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Evet. Zeynep ve Sudenaz yeni çarkta beraberler ve al. Evet, kırmızı. Bu grup çok daha iyi arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Evet. Arkadaşlar. Evet, fakir mi süratli mi? Evet, süratli. Hızlı. Evet, hızlı davranarak Ahmet Eyüp. Evet. Güzel bir puan kazandı. Peki. Evet, son dört beş tane kaldı galiba. Evet. Şimdi bir bakalım. Yıl. Evet. Evet, sene Dilruba kazandı. Evet, grubuna bir oyuncak kazandırdı. Şimdi Melik ve Musab. Evet kızım, yapalım. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Sözcük. Yarar değil, kelime. Evet, doğru. Evet sayın seyirciler. Ve Sudenaz. Evet. Sudenaz ve Zeynep son üç kelime için. Fakir, yoksul. Evet. Evet. Son iki kelime Ahmet ve Ahmet Eyüp. Bakalım hangisi? Herkes dikkatlice bakıyor. Ve hatıra. Anı. Evet. Ve son olarak yarar kalıyor ve bitiriyoruz arkadaşlar. Başka videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.